Evet baba. Bu araba böyle yıkanır baba. Temizlik hastasıyız baba. Bak görüyor musun baba, gel gel. Bak. Akis kafalarına kadar. Gördün mü?
Temizlik bizim işimiz ya.
Temizlik bizim işimiz baba. Hastasıyız baba biz. Ah. Kutu nerede baba? Yaz oldu mu kış oldu mu hiç fark etmiyor yani. Bizim hep böyle abi işimiz gücümüz. Biz yaz kış baba. Yaz kış. Biz böyle bak yağmur yağsın abi ben arabayı yıkarım. Yağmur yağsın arabayı yıkarım. Ben de öyle hastalık yani. Petrolcü benim bana hasta. Bu petrolcü bana hasta. Çok güzel araba yıkıyorsun diyor. Çok güzel arabaya bakıyorsun diyor.
Helal olsun.
Evet baba. Şöyle gelelim baba. Harekete gel baba diyor, harekete. Bak bu şeylerde, jantlarda benim bir tane şey bulamazsın. İşlerinde siyahlık. Bak sendekinden daha fazla siyah olur bunlar abi. Otobüste.
İyi.
Senin arabadan daha çok siyah olur bunlar.
Bizimkinden temiz ama.
Ha?
Bizimkinden temiz ama.
Ha işte. Hayır bak şu görüyor musun fren şeylerini? Bunlar hep de şeydir abi. Fren balata reçine tozu abi bunlar. Ama işte bakacağım. Daha bu nikelajlar var. Krom nikelaj bunlar. Bir de öbür parlaklar var. Onların bir de ilacı var. Ben o ilaçlarından da yapacağım şimdi buna. Yine parlatacağım daha bunları ben. Daha parlatacağım bundan ben. Bak.
Daha fazla.
Gördün mü? Şimdi ben biraz güneş batsın diye bekliyorum. Öbür taraf güneşte kalacak. Leke yapacak daha çok.
Ha. O da güzel.
Ya arkamdan biri su tutacak.